Selam canım, hoş geldin sevgili Oğlak Burcu, nasılsın, iyi misin? Ee, şimdi bir falına bakacağız. Kasım ayı falına devam ediyoruz. En son sizde kaldık. Neyse de halin o çıksın falın. Bir kiraz var. Kiraz barış demek. Kiraz sevgi dolu sıcak zamanların geçirileceğini de söyler. Hadi bakalım. İki kısmet, hatta üç kısmet görünüyor. Kolunu uzattığın yerde bir kalp düşmüş. Bakar mısın önüne? Yani duygusal anlamda güçleniyorsun. Böyle bir güç gösterisi ama duygusal anlamda bir gösteri gibi çıktı. Bunu da söyleyelim. Kalbini yukarılarda, yukarılara taşıyacak. Kalbini şifalandıracak etkiler geliyor. Evet, burada artık yükselişler, e, aşk hayatında güzel durumlar belirgin hale geliyor. Soru işaretleri, kafandan geçen soru işaretlerine cevap ya da kalbinden geçen soru işaretlerine de cevap buluyorsun. Adeta böyle bir yapı çıktı. Öyle güzel sarıldığın bir şeyler var ki. Yani neyi de umut buldun, neyin canlanmasını istedin, neyin heyecanını yaşamak istedin. İşte buna sarılmış olarak göründün, benden söylemesi. Araya uzun mesafeler girdi, uzun zaman girdi, mesafeler girdi dediğin bir şey için bir kırılma anı da yaşanabilir. Böylesi güzel bir durum. Ve çok yukarılarda görünüyorsun. Çok yukarılarda görünüyorsun. Bu kendini aşmak olur. Bu bir şeyi halletmek olur. En zirveye çıkmak olur. Yani neyde büyümek, neyi genişletmek ve yukarı çıkartmak, taşımak istiyorsan bu sana bağlı bir niyet. Burada bunları çıkarabilmişsin. Güzel. Tek başına burada oturuyorsun. İçten güzel, samimi bir duan var. İçten inandıkların var. Bir samimiyet tablosu gibi çıktı. Yolun sonuna kadar da gelip diz çökmüşsün. E biraz yorulmuşsun. Dinlenmek gerekiyor belki, mola gerekiyor belki. Yani sonuna kadar gelip de böyle diz çöktüysen tamamdır. Duygularını kolaylıkla açığa vurabilen bir insan çıktı karşında. Yani niyetini sen kendin okumaya çalışmayacaksın da. Zaten niyetini kendi dile getirecek.
Ee, bir kitaba ulaşmışsın. Bir bilgi depolamak, bir bilgi almak, bir şey öğrenmek, yeni bir şey belki öğrenmek, hayat kurtarıcı gibi, seni iyileştirici gibi diyebiliriz burada. Altta bir telefon var. Görüşme, telefon görüşmesi yapacak olabilirsin. İki yanına açılan bir defter sayfası gibi. Sağ yanı da temiz. Sol yanı da temiz. Ne tarafını okursan o tarafı senin için iyi olacak. Ne tarafına yazmak istersen, ne tarafı işlemek istersen o taraf e, açık, sayfalar açık, istediğini yazabilirsin. Sana kalmış. Yani böyle boş ya baktığım zaman bir belge de olabilir, bir davetiye de olabilir. Sevinçli, eğlenceli geçecek bir ortamda da bulunabilirsin. Altta topluluk görünmekte. Bir sağ yana bir sol yana açman da belki işte biri kalbinden istediğin, biri kalbin için, biri artık maddi durumun için istediğin bir gerçekliğe beyaz sayfa gibi de geldi. Ama en çok şuradaki bakar mısın? Kalbi. Bak yakından da şöyle bir civciv gibi de, kuş gibi de. Uzaktan kalp, yakından civciv kuş. Bak sen tam böyle bir kas gösteriyor gibiyken, kolunu böyle güçlüyüm gibisinden bükerken bir kuşun gelmiş civciv gibi de çok kanatlı çıkmadı bak. Yani civciv sürpriz demek. Hadi bakalım, sürprizlerle dolu bir Kasım ayı seni beklesin. Burada da sarıldığın, samimi olduğun güzel bir enerji açıkçası göründü. Dağılma bitiyor. Bak kalbindeki dağılma, duygularındaki dağılma, düşüncelerindeki dağılma, odağını tek bir e, noktaya vereceksin. Bunu da içerir burası. Hadi bakayım altına bakıyoruz. Bakalım ne geliyor. Evet.
Çantanı toplayıp sırtına almışsın, birinin kapısındasın, bir yerdesin. Ya tabii bu belki bir yere gitmek, yolculuk da olur. Biraz dağınıklığı toplamak adına yapacağım bir çalışma olarak da görünebilir. Şöyle ipteki sıralı inciler gibi dizilmiş insanlar buraya. Ya toplu bir ortam ama burada seçilmek var gibi. Burada göz kamaştırmak var diyebilirim senin için. Evet, olaylar demini alıyor artık. Ee, dediğimiz gibi bölünmeler bitiyor artık. Doğru yerde, doğru insanlarla, doğru durumlar gözüküyor senin için. Can sıkan hani detaylar varsa hayatında, yani şu canımı sıkıyor, şu böyle falan. O can sıkan detaylar dediğim gibi kalkıyor. Güzel bir ilişki kurabilirsiniz, bunu da söyleyelim. Ortaya bazı fırsatlar çıkıyor. Tabii ki bu fırsatları iyi değerlendirmenizi yani iyi değerlendirmenizi tavsiye ederiz tabii ki ama yani burada da zaten senin aklın, mantığın, duyguların devreye girmiş. Nasıl yani çözülmesi gereken, halledilmesi gereken, değerlendirilmesi gereken her şeyi değerlendiriyor. Aşk hayatınızda da sorunlar varsa ya da duygularında size yoğunlaşamayan biri varsa bunlar bitiyor. Size odaklı olarak böyle bir insan niyetini belli ediyor. Evet, gayet de tutumlu olarak gördüm ama bir yerde de böyle hmm, yani tutumluluk ayrı tabii ki, böyle yani e, cimri olmak ayrı. Çok güzel kendini idare edebilen bir yapın çıktı burada da. Sağ tarafta da birine karşı çok cömert davranacak olarak görünüyorsun. Bak burada da bir E harfi var. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Kasım ayı bolluk, bereket, şifa getirsin. Hoşça kalın.